Bir sancak altında kaç milyon insan, ne renkleri benzer ne dilde lisan. Olmuşlar tek yürek, tek bedende can, insanlığı gördüm Beytullah'ta ben. Yedi bağın gülü aynı destede, yetmiş iki millet aynı listede. Kaç milyon amin der aynı bestede, tevhidle haşroldum Beytullah'ta ben. Sinelerde alev, ne kül ne duman, dillerde bir soru, vuslat ne zaman? Cehennem söndürür böylesi iman, aşk neymiş gördüm Beytullah'ta ben. Okyanuslar aşmış, gelmiş nicesi, aç, susuz, uykusuz gündüz gecesi. Her nefes dilinde Kur'an hecesi, sevdalılar gördüm Beytullah'ta ben. Rabbin o davetli misafirleri, doldurmuş Mekke'de her karış yeri. Dillerinde dinmez lebbeyk sesleri, arşa yollar gördüm Beytullah'ta ben. Bir damla misali kapılmış sele, zengin, fakir, paşa, nefer el ele, yan yana secdede sultanla köle, mahşerle tanıştım Beytullah'ta ben. Kimi ayağında yarım çarığı, kaç yerinden kanar topuk yarığı, meğerse kefenmiş başta sarığı, ne aşıklar gördüm Beytullah'ta ben. Bir zerre gözü yok dünya aşında, ahir rızkını arar harman başında. Rabbin nazarını Kabe taşında, gören gözler gördüm Beytullah'ta ben. Bir sevda seli var Safa Merve'de, damlalar köpürmüş vecde girmede. Nice peygamberler nice zirvede, durup bakan gördüm Beytullah'ta ben. İbrahim makamı sultan sofrası, sunulur herkese bir Kevser tası. Bir cennet şöleni perde arkası, ne sahneler gördüm Beytullah'ta ben. Durdum da tavafı seyrettim hayran, gördüm bir kainat misali devran. Hangisi melektir, hangisi insan, şaşırdım çok zaman Beytullah'ta ben. Yaş desem yaş değil gözlerden akan, bir sel ki günahlar bendini yıkan, Kabe göklerinden semaya çıkan, merdivenler gördüm Beytullah'ta ben.
Bir mana sarayı Mescid-i Haram, o ne ince nakış, o ne ihtişam. Her kalbe Muhammed aleyhisselam bir taht kurmuş gördüm Beytullah'ta ben. Kimi bahardadır görmemiş yazı, kiminin geçiyor Mevla'ya nazı. Kılınır Kabe'de veda namazı, imrendim Beytullah'ta ben. Kiminde kalmamış derman bacakta, iki büklüm yürür gitmez kucakta. Erimiş kaybolmuş Cenab-ı Hak'ta, pervaneler gördüm Beytullah'ta ben. O kambur sırtında eski torbası, torbasında sanki cennet urbası. Hele bir kıyamda var ki durması, göz göz oldum, doldum Beytullah'ta ben. Hacer-el Esved'de adını yazdıran, Rukn-i Yamani'de gönül gezdiren, iman pençesinde nefsi ezdiren ne veliler gördüm Beytullah'ta ben. Unutmuş dünyanın vefa derdini, yıkmış kalbindeki riya bendini, öyle teslim etmiş Hakk'a kendini, canda canan gördüm Beytullah'ta ben. Melekler almışlar şölenden payı, sarmışlar Kabe'de bütün semayı. Kalem anlatamaz bu içtimayı, aciz bir kul oldum Beytullah'ta ben. Kaç yerden açılmış gökte kapılar, ardında saraylar, zümrüt yapılar. Vadeleri sonsuz nice tapular, elden ele gördüm Beytullah'ta ben. Bir sağanak misali selam yağmuru, kimi sırılsıklam, kimi kupkuru. İhlas ateşinde nice hamuru, pişiyorken gördüm Beytullah'ta ben. Dağlar taşlar vecde gelmiş kavrulur, kum tanesi Allah diye savrulur. Göz nereye baksa Rahman'ı bulur, ne zikirler duydum Beytullah'ta ben. Ter döktüm susadım nefsimden yana, başkası bir lezzet vermedi bana. Dediler bu zemzem şifadır cana, içtim kana kana Beytullah'ta ben. Mescid-i Haram'da dokuz minare, diyor ki bendedir gaflete çare. Bir günde beş kere yürek bin pare, ezanlar dinledim Beytullah'ta ben. Bir zaman dedim ki ya Rabbi neden, bir daha istiyor bir kere giden, meğer bilemezmiş insan gitmeden, aldım cevabımı Beytullah'ta ben. Gördüm ki bu dünya bir oyalanma, halime bakıp da mutluyum sanma. Bedenim Kabe'den uzakta ama gönlümü bıraktım Beytullah'ta ben.